Rüyada erik görmek, rüya sahibinin yaşamındaki farklı dönemleri ve duygusal durumları yansıtır. Eğer rüyada görülen erik ekşi ise, bu durum, üzüntü, kötü sözler duyma ve hayal kırıklığı yaşama ihtimaline işaret eder. Mevsiminde görülen erik ise, bol kazanç elde edilmesi veya kaybolmuş bir eşyanın tekrar bulunması gibi olumlu gelişmelerin habercisidir. Ancak erik, mevsimi dışında görülürse, bu durum sağlık sorunları, dert, keder ve üzüntüye delalet eder. Öte yandan, rüyada olgun ve tatlı erik görmek, rüya sahibinin eline toplu miktarda para, mülk veya miras gibi değerli kazanımlar geleceğini simgeler. Sembolik olarak erik, bereket, bolluk, sağlık ve mutlulukla ilişkilendirilir. Bu nedenle erik görmek genellikle hayırlı bir işarettir, kişinin yaşamında olumlu gelişmeler ve yenilenme süreci başlayabilir. Rüyada erik, ferahlık, tazelik ve yeni başlangıçların da habercisidir. Çünkü erikler, mevsimine göre ilkbahar veya yaz aylarında olgunlaştığı için, rüyada görülen erik yeni bir enerji veya taze bir başlangıcın müjdecisi olarak yorumlanır. Rüyada erik ağacı görmek ise biraz farklı bir anlama sahiptir. Bu rüya, rüya sahibinin geniş, kalabalık bir aileye sahip olacağına, aile bağlarının güçlü ama bazen kırılgan olabileceğine işaret eder. Aynı zamanda, kişinin maddi kazancının artacağı, evine bolluk bereket geleceği ve yaşamının verimli bir döneme gireceği yorumlanır. Erik ağacı, içsel büyüme, gelişme ve yenilenmenin simgesidir. Bu da rüya sahibinin ruhsal olarak olgunlaştığı ve yaşamında pozitif değişimlerin yaşanacağı anlamına gelir. Elbette, rüyanın tam yorumu, rüyadaki diğer detaylar ve rüya sahibinin kişisel deneyimleri ile de şekillenecektir. Tüm bu sembolleri dikkate almak, rüyanızın size özel anlamını daha doğru belirlemenize yardımcı olacaktır. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın çünkü biz hep birlikte daha güçlüyüz. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, cevaplayalım. Daha fazlası Rüya Yorumları kanalımızda.